Ve H T Spor ekranlarında Artvin Hopa Spor, Bursaspor karşılaşması başlıyor. Ben Ata Selçuk, Nazım Türknas'la birlikte bu maçı sizlere aktaracağız. Mücahit dokunamadı. Artvin Hopa Spor savunması uzaklaştırdı. Yiğit Ali, Musa Çağıran bu arada tehlikeli bir nokta.
Evet. Sert bir hareket.
Ve bir de sarı kart. Çayan sarı kart görüyor Artvin Hopa Spor'da. Pozisyonu tekrar ekranlarda. İşte burada topu aldı ama orada sert bir müdahale var ve hakem Şevket Teker direkt olarak sarı kartına başvuruyor. Çayan Posaroğlu sarı kart görüyor Artvin Hopa Spor'da. Kaleci Oğuzhan Yeşilyurt da ayarlamalarını yapıyor. Şu anda görüyorsunuz. Baraj hazır. Sedat geliyor. Sedat vuruyor. Top yandan dışarıda. Sedat Cengiz kullandı serbest vuruşu ancak top yandan dışarı gidiyor. Pozisyonu tekrar ekranlarda. Sedat geldi. Sedat vurdu. Top yandan dışarı gitti. Bilal Musa Şentürk. Bilal. Bilal pasını verdi. Enes. Enes içeri çeviriyor. Orada çok büyük bir tehlike ama istediği dokunuşu yapamadı.
Evet. İstenen seviye şu ana kadar yakalanmış değil.
Bu arada büyük bir tehlike.
Evet.
Alperen. Alperen savunma arkasına sarktı. Alperen vurdu. Alperen attı.
Top ağlarda, top ağlarda.
Alperen Gündoğdu. Balıkesir'de soğuk duş Bursaspor'a. Çok büyük bir sürpriz.
Alperen.
Artvin Hopa Spor bir sıfır öne geçiyor. Pozisyonu tekrar ekranlarda. Alperen Gündoğdu savunma arkasına sarktı. Vurdu. Topu ağlara gönderdi. Artvin Hopa Spor savunmasıyla bugün ön plana çıkıyordu ama o pozisyonları da aslında ince ince aradığının da farkındaydık.
Deneme yaptılar tabii.
Gözlemliyorduk, konuşuyorduk.
Evet.
İşte o ara top geldi ve Bursaspor adına büyük bir sürpriz. Bu da az önceki o itiraz edilen, Bursaspor oyuncuların itiraz ettiği Ali Fırat Okur'un müdahalesi.
Musa Çağıran burada.
Ve burada da yine ikinci bir itiraz gelmişti. Mücahit Can Akçay yerde kalmıştı. Hakem yine devam demişti Şevket Teker. Şimdi Sedat Cengiz kullandı serbest vuruşu. Orada büyük bir tehlike. Karambol, top dışarı gidiyor. Ancak offside bayrağı havada.
Mücahit Can Akçay son anda
Şimdi köşe vuruşu. Sedat Cengiz kullandı. Bir top. Ahmet İlhan çok müsait pozisyonda. Ahmet İlhan topu üstten avuta gönderiyor.
topun altına giremedi. E, tecrübeli oyuncu. O müsait.
Ahmet İlhan Özek.
Evet.
Çok net bir fırsat.
Müsait pozisyonda.
Aslında Daha önce gol de yaptığı pozisyonlardan birisi.
Kesinlikle.
Ancak istediği vuruşu yapamadı ama bu uzun toplarla birlikte Bursaspor biraz daha tehlikeli gelmeye başladı.
Alışkın olduğu yer.
Nazım Türknaz. Hakem devam dedi.
Tehlikeli.
Alperen Gündoğdu. Alperen. Alperen rakiplerinden sıyrılıyor. Sol tarafa oynadı. Serkan. Top üstten avuta gitti. Artvin Hopa Spor çok tehlikeli geldi. Bursaspor kanadının tepkileri var. Tacan Velioğlu'nun pozisyonunda neden devam dedin diye Şevket Teker'e, ancak burada Serkan gelişine çok sert bir vuruş. Orada hatta Alperen Gündoğdu'nun da bir tepkisi oldu.
Evet.
Bana neden tekrar oynamadın diye. Mücahit Can Akçay. Mücahit Can Akçay sol kanada oynadı. Abdullah Tazgel istediği gibi veremedi Abdullah Tazgel'in. Abdullah topla buluştu sol kanatta. Furkan Saki'ye. Furkan Saki. Furkan Saki uzaklarda. Furkan Saki!
Oo! İnanılmaz.
Furkan Saki!
İnanılmaz bir gol.
Furkan Saki olağanüstü bir gol.
İnanamıyorum.
Olağanüstü bir gol.
İnanamıyorum ya.
Balıkesir'de on üç bin futbol sever taraftar ayakta.
Uyuyan dev uyandı.
Furkan Saki olağanüstü bir gol.
Resmen uyuyan dev uyandı Ata Selçuk.
Furkan Saki olağanüstü bir gol attı.
İnanılmaz bir gol.
Taraftarına koşuyor. Taraftarını coşturuyor.
Hakikaten yani ender gördüğümüz gollerden bir tanesini ender gördük. İnanılmaz.
Balıkesir'de skor bir bire geliyor kırk üçüncü dakikada.
Bu arada stadyumda yıkılmak üzere. Muazzam bir ilgi var. Muazzam bir sevinç gösterileri. Ama ne goldü o ya. Ne goldü o.
Olağanüstü bir vuruş, olağanüstü bir gol. Bursaspor'da büyük sevinç. Artvin Hopa Spor savunması bugün gerçekten hiç geçit vermedi ama işte o vuruş, o gol, Furkan Saki, olağanüstü bir şut, uzaklardan, çok çok uzaklardan, çok çok uzaklardan.
İnanılmaz.
Kaleci Oğuzhan Yeşilyurt yapabileceği hiçbir şey yok. Furkan Saki aldı sağ ayağına, kendisinden çok emin. Ortamı açar dedik, o kaleyi tercih etti. Gol olur mu dedik, gol oldu. Olağanüstü bir gol, skor bir bir Balıkesir'de.
Hücumcular yapamadığını, orta saha oyuncuları yapamadığını çekilin ben yapacağım dedi bir anda ve inanılmaz ayağından bir resmen füze çıktı, mermi çıktı. Muazzam bir goldü. Defalarca izlememiz gereken bir goldü.
Enes.
Evet.
Enes. Enes uzaklardan Enes.
İnanılmaz.
Enes. Furkan Saki'ye adeta nazire yapan bir vuruş ama
Evet.
Anıl Ata olağanüstü bir kurtarış.
Yalnız top sona doğru bir falso aldı. Bir anda yön değiştirdi ama Anıl,
Pozisyonun tekrarı ekranlarda Enes Yılmaz'ın uzaklardan şutu direkt de kaleye gitmiş top.
değil mi?
Anıl Ata sağ eliyle, ters eliyle çok şık bir kurtarışa imza atıyor.
Şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Bursaspor savunması uzaklaştırıyor. Şimdi Musa Çağıran hızlı çıkmaya çalışıyor. Deplasman ekibi. Musa Çağıran bir ara top. Hakem offside yok dedi. Hakem offside yok dedi Mücahit Can Akçay.
Son anda.
Kaleci Oğuzhan.
Son anda.
Mücahit Can Akçay savunma arkasına sarktı. Gol gelmedi. Şimdi atak devam ediyor. Zeki, Musa Çağıran. Musa rakibinden sıyrıldı.
İyi vurur.
Musa Çağıran savunmadan son anda müdahale. Musa tekrar topu aldı. Bursaspor tehlikeli geliyor. Musa bıraktı. Sedat dokunamadı.
Olacak şey değil.
Bir vuruşta Oğuzhan, bir vuruş top dışarıda.
Olacak şey değil. Olacak şey değil.
Olağanüstü bir karambol. Bursaspor gole çok yaklaştı elli altıncı dakikada.
Ama futbol bakımından harika dakikalar yaşıyoruz değil mi? Bakar mısınız?
İşte o anlar Sedat vuramadı. Tekrar bir vuruş Hamza Gür'den. Oğuzhan kaleci erken yaptı ama dokunuşu kurtardı. Dokunuşuyla kurtardı. Sonra bir dokunuşla top üstten avuta gidiyor. Çok büyük bir tehlike. Şimdi uzun bir top Alperen'e doğru. Son anda bir müdahale. Bu arada bir tehlike. Çok şık bir vuruş. Çok sert bir vuruş ancak top üstten avutta gidiyor.
Son anda evet.
Çayan. Şimdi İlhan Depe. İlhan Depe. İlhan sağ ayağına çekti. Şimdi soluna çekti. İlhan Depe içeri kesti. Tehlikeli bir fırsat.
Çok iyi orta.
Kontrol geldi Hamza Gür'den. Hamza Gür vurdu. Bir el itirazı var. Penaltı bekliyor Bursaspor hakem. Şevket Teker devam dedi. Şut.
Gel Musa.
Bombeli bir şut. Yandan dışarı çıktı. İşte az önceki pozisyon Hamza Gür. Hamza Gür vurdu. Burada evet herhalde zannediyorum orada bir kalçaya gelen top gibi gördük en azından ilk açıdan. Hamza Gür. Sedat Cengiz. Sedat uzun bir top. Savunma arasına bir şut. Oğuzhan Yeşilyurt son anda topu kornere çeliyor. İlhan Depe. Sedat Cengiz. İçeri kesti. Hamza Gür. Bir vuruşla gol!
Ve gol. Ve gol.
Muhammed Demir! Muhammed Demir!
Şampiyonluk golü geldi.
Muhammed Demir!
Şampiyonluk golü geldi. İnanılmaz bir sevinç. Herkes sahada.
Muhammed Demir taraftarlarına koşuyor. Attı golü, taraftarlarına koşuyor. Oyuna girerken dedik ki ben bu takıma bu golü atıp şampiyonluğu getiririm diyerek bu oyuna girdi dedik.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Muhammed Demir attı. Bursaspor şampiyonluğa yürüyor.
Kesinlikle.
seksen üçüncü dakikada Bursaspor Muhammed Demir'le öne geçiyor.
Bu iş bitmişti Bursaspor için. Sevgili Ata Selçuk. Muhammed Demir gerçekten çok tecrübeli bir isim. Süper Lig'in golcüsü bir isim. Burada da usta bir gol attı. Önce göğsünü eritti. Güzel vuruşla.
Şampiyon Bursaspor tezahüratları Balıkesir'de. Kutlamalar da şimdiden başladı.
Evet, şu an zaten burası yıkılıyor. İnanılmaz bir hareket var.
Bursaspor taraftarı büyük sevinç yaşıyor Balıkesir'de. Artvin Hopa Spor karşısında bir sıfır geriye düştüler. Ancak pes etmediler. Önce Furkan Saki, ardından Muhammed Demir. Bursaspor Artvin Hopa Spor deplasmanında Balıkesir Atatürk Stadyumunda iki bir öne geçiyor.
Bu arada Muhammed Demir
Şampiyonluğa gidiyor. Muhammed Demir. Muhammed Demir tribünlere bir kez daha koşuyor. Ailesinin zannediyorum yanına gidiyor. Muhammed Demir. Muhammed Demir. Bursaspor taraftarı şampiyonluk tezahüratlarına başladı. Muhammed Demir taraftara koştu. İşte golün tekrarı. İlhan Depe pasını verdi. Sedat Cengiz içeri çevirdi. Muhammed Demir kontrol, dokunuş, klas, tecrübe adına ne derseniz. Muhammed Demir fişi çekiyor. Bursaspor şampiyonluğa yürüyor.
tam bir golcü golü. Göğsünü alması, vurması ve sevinci tam bir golcü golü. Muhammed Demir.
Bursaspor taraftarı her ne kadar Karşıyaka'daki sonuç kendi lehine olsa da galibiyeti öne geçmeyi görene kadar hiçbir şekilde kutlamalara başlamadı burada ama bu gol bir anda burayı şampiyonluk havasına çevirdi.
E, Furkan Saki yapınca ben de yaparım dedi. Biliyorsun e, ilk gol atan Furkan Saki'ydi. Ben de yaparım dedi. Gerçekten o da etkili.
Bursaspor'da oyuncular şampiyonluk tişörtlerini giymeye başladı. Kazanılacak kupalar, kazanılacak şampiyonluklar var şeklinde tişörtte yazıyor. Bursaspor şampiyonluğa gidiyor. Adım adım dak- dakika artık seksen sekizi gösteriyor.
Şu an tamamıyla maçın bitiş düdüğü bekleniyor.
Bursaspor taraftarı adeta bir koro şeklinde olağanüstü bir görsel manzara, olağanüstü bir tezahürat. Bursa bir gol daha mı atacak? Bir vuruşta çok büyük tehlike. Ancak gol gelmedi. Halkıyla, şehriyle, her şeyiyle Bursaspor Nesine üçüncü Lig birinci grupta şampiyon oluyor.
Ve şampiyon.
Bursaspor Nesine üçüncü Lig birinci grupta şampiyon oluyor.
Şampiyon.
Bir sene, sadece bir sene misafir olarak geldi Balıkesir'e.
Oo. Yalnız enteresan.
Balıkesir'de bir sene Nesine üçüncü Lig'de kaldı. Hemen şampiyonluğunu ilan etti ve hemen Nesine ikinci Lig'e geri döndü. Bu arada Bursaspor taraftarı Balıkesir Atatürk Stadyumunda sahaya giriyor.
Herkes şu an sahada.